Merhaba arkadaşlar, bugün de video çekeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Dragon Mania oynayacağız. Bütün altınlarım birikmiş. Şuradan arkadaşlar şunu alalım. Ateş saldırısını 3 yapalım. Tamam, biraz kısıyor olabilir. Çünkü buradan yüklediğim oyunlar biraz kısıyor. Size inşallah yansımıyordur. Arkadaşlar bugünkü videomuzun amacı anladığınız gibi dökme demir. Buradan öğren diyelim. Yok. Ya da ben arkadaşlar minicik ejderi nasıl yavru tarar onu göstereyim. Ben bayağı ejder açtım arkadaşlar. Ama şimdi onları teker teker göstermek istemiyorum. Ve ben şu adayı aldım. Bu ve şunu. Evet, artık buradaki şeylerimiz bitmiş. Şu kemik ne derseniz ben aldım. Şeye geldim işte. Ben bu altınları sonra toplarım. Kimin aldı diyelim şuradan. Tamam. Kulağında ne var? Hemen indirelim arkadaşlar. Hemen şöyle iner ya. Bekleyin az da siz. Ne yapacaktım ya? Şöyle yapayım. Tamam, 2 MB kaldı. Tamam, bunu denemeyeceğim. Aa, arkadaşlar. Yanlışlıkla ona bastım. Şurada Google Play'e bastım. Ve oyuna giriyoruz tekrar arkadaşlar. Bekleyin siz de 2 dakika ya. Ne olur. Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor demek istedim oyun açılırken. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben video çekerken illa başıma bunlar geliyor. Normal yani.
Buradaki bütün ejderler var bende. Bu kimin yumurtası bilmiyorum onu. Bu şimşek, bu ismini unuttum. Bu da alev. Ateş. Alev de bayağı iyi. İyi, iyi sayılmaz. En başta da iyi. <laughs> Tamam. Dış adalara giden geçitler kontrol ediliyor. Önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Bed var. İlk defa çektim. Toz varmış burada, gördün. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz ejderi yazın. Şunu yazmayın ama kocaman gözlüğü. Kocaman büyük olanı yazmayın. Ve ben niye giremiyorum? Böyle sorunlar oluyor bilgisayarda. Ben burada BlueStacks'ta indirdiğim için böyle oluyor. Ha, tamam, açıldı açıldı açıldı. Hiç sorun değil. Yaprak ejderim var benim, o yüzden yeni değil. Sat dedim. Şuradan alıyoruz, ne çıkıyor? Ara ejder. Bekliyor muyduk? Bekliyorduk. Minicik ejder çıkıyor. Oo, ya niye sevindim? Şimdi şurayı da açtım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.